Evet, Türkiye'nin en çok sevilen YouTube kanalı Emir İnan'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. İçeriğimizin adı Korkma Yaklaş. Korkma Yaklaş nasıl bir yarışma, ondan bahsedeyim size birazcık isterseniz. Tüm hakları Acun Medya'dan satın alınmıştır. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir şey vereceğim, bir olay. Atıyorum Amerika'da kaç kişi yaşamaktadır? Cevabı bilmek zorunda değiller fakat en yakın tahmini bulan kazanacak. İki tane değerli yarışmacım var yanımda. Birisi farklı bir yüz özellikle, öbürü daha tanıdık bir yüz. Kısaca yarışmacılarımızı tanıyalım. Öncelikle siz Demirkan, kendini tanıtır mısın kısaca?
Ben Demirkan, Samsun'dan katılıyorum.
Hı hı.
Bu yarışmaya hiçbir şey bilmeden katılıyorum. Zaten yarışmanın formatı bu. Beni zaten tanıyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, şimdi Sezer Bey.
Ben Abdullah.
Hı hı. <laughs>
Bolu'dan katılıyorum. Yarışmayı kazanacağımı düşünüyorum. İçgüdülerime güveniyorum çünkü. 6. hissim çok kuvvetlidir. Buradan yarışmacı arkadaşıma başarılar diliyorum.
5 olan kazanacak, onu da söyleyeyim. İsterseniz yarışmaya geçiyorum. Hazırsanız. Evet, ilk sorum geliyor. Batı Afrika'da bir ülke olan Burkina Faso'nun nüfusu kaçtır? Düşünmek için süreniz var.
Burkina Faso. Benim hazırdır ya.
Benim de hazır.
Evet Sezer Bey, hazır mısınız? O zaman gösterin.
26 milyon.
2 milyon dedi Sezer, 26 milyon Demirkan dedi.
2 milyon.
Burkina Faso'nun nüfusu 2019 yılı sayımına göre tam olarak 19 milyon 750 binle Demirkan kazanıyor. Evet, ilk puan Demirkan'a gidiyor. Demirkan'a bir puan yazıyorum. Evet, şimdi uzatmadan ikinci soruya geçelim. Şu anda uzayda kaç kişi var?
Hmm.
Evet, cevaplarınız hazırsa cevaplarınızı alayım.
Evet. 7,5 milyar.
23.
Yalnız 7,5 milyar...
Ben uzayı
Hayır, 7,5 milyar cevabı neye dayanarak Demirkan?
Ya dünyada bir gezegen olduğu için, dünyada bir uzay boşluğunda bir gezegen olduğu için öyle düşündüm ben.
<laughs> Evet, cevap 3'tü. Uzayda şu anda sadece 3 kişi var. <laughs> Sezer'e buradan bir puan gidiyor ve durum eşitleniyor.
Ya ben öyle bir şaşırtmalı soru diye düşündüm.
gerçekten
Farklı bir evet cevap oldu Demirkan'dan. Üçüncü sorumuz geliyor. Deniz anasının yüzde kaçı sudan oluşur? <laughs> Sezer bir hesap yaptı eliyle.
Deniz anasının %40'dan oluşur.
cevabım hazır.
Evet, cevapları alalım hazırsa.
%62'si.
%98.
Güzel bir cevap geldi bir kişiden. Deniz analarının %95'i sudan oluşur. Sezer'e buradan ikinci puan gidiyor. Sezer, tebrik ederim. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda. Bir sonraki soruya geçiyorum. Derin sularda bilinen kaç balık türü hayatı boyunca hiç ışık görmeden yaşamını sürdürür?
Balık türü.
Evet, hayatı boyunca ışık görmeyen kaç tane balık türü var? Oh soru. Evet, cevaplar hazırsa sırayla.
Benim cevabım hazır.
Milyon.
3 milyon.
451. Bir de SGS.
Evet. Derin sularda hiç ışık görmeden yaklaşık 180 tane balık türü yaşar. Cevap 180'di. <laughs> 3 oluyor Sezer.
Kolay.
Şu anda canlı olarak puan tablosu. Sezer 3, Demirkan 1.
6.
Güzel ilerliyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bir köstebek bir gecede kaç metre tünel kazabilir?
Bir gecede.
Evet, bir gecede. Bu arada cevaplarımızın hepsi Acun Medya'dan alınmıştır.
Şimdi abi.
Buradan yanlışsa Acun Medya'yı kınıyoruz.
Acun Medya'ya selamlar o zaman.
Evet.
Benim cevabım hazır.
Burayı keserim. Çok uzattı Demirkan.
Yazdım.
Bir gecede diyor. Yani bilmiyorum, Acun Medya'ya detayları sorabilirsin. Evet, alalım cevapları. Önce Demirkan.
6 kilometre.
Evet.
10 kilometre diyorum ben de.
Bende.
Evet. Burada Demirkan kazanıyor çünkü 90 metre kazabilir bir gecede bir köstebek.
90 metre.
Az kazıyormuş değil mi?
İstanbul Belediyesi.
Yani.
Yani.
Evet, şu anda durum Demirkan 2, Sezer 3 puan.
Bayağı az kalıyor.
Devam ediyorum. Gün içerisinde yaşadığımız olayların yüzde kaçı hafızada kalır?
Benim cevabım hazır.
Sezer hep hızlı cevap veriyor. Sen çalışmış da gelmiş gibi.
Evet, bence de çalışsa yani.
Evet. Sen hazır mısın Demirkan?
6.
Cevabım %10.
Tamam, evet Demir %3 ve %10.
Benim cevabım %3.
Ben çok söyledim. Ben çok söyledim.
Güzel. İki cevap da çok yakın gerçekten. Doğru cevap %7 ile Demirkan kazanıyor.
%5.
Bir sayıyla.
Yes.
Ve Demirkan beraberliği yakalıyor böylelikle ve durum 3-3 oluyor şu anda.
Çok heyecanlı.
Bu maç bende, bu maç bende.
Comeback geldi ya.
Şöyle düşünüyorum. 3-3 olduysa 5'te bitse kısa olur. Bence 8'de bitsin. Nasıl? 8'de bitirelim o zaman. Tamam.
Ben okeyim abi.
<laughs> Evet. Roma'daki ünlü Trevi Çeşmesi'ne günde kaç euro atılmaktadır? 9'la çarpmayın.
Euro.
9'la çarpmayın. <laughs> Hop.
<laughs> Abi hesaplama lazım.
Bunlar zengin.
1 milyon kişi.
<clears throat> Yani Trevi Çeşmesi ünlü bir çeşme.
1 milyon.
Demirkan da para hesabı yapmayı çok sever.
Benim cevabım hazır.
Çok mu diyorum bilmiyorum ama.
Ben de biraz az söyledim sanki ya.
1 milyon.
1 milyon euro günde.
Evet Demirkan.
Abi bir dakika, bunları kes. Bunları kes.
Benim
Hayır,
Bunları kes.
cevabım
bunu koyacağım mecbur. 1 milyon.
Abi 1 milyon euro abi.
1 milyon euro günde.
1000
<laughs> 2453 euro dedi ve Sezer ve günde 3000 euro atılıyordu Trevi Çeşmesi'ne.
Evet.
<laughs> Yani 1 milyon euro nereden?
çok yakın. Çok.
Abi çeşme bu, çeşme, gözünü seveyim.
Abi bak günde 1 milyon kişi ziyaret etse dedim.
Yani 1 milyon kişi nasıl ziyaret? Abi nasıl bir mantık?
Ne bileyim abi yani.
<laughs> 1 milyon euro ne demek ya?
Ziyaret daha bu
Evet,
Türkiye'nin
sonuçta.
buradan Sezer'e bir puan daha gidiyor.
enflasyonundan
4-3 oluyor durum.
Ben evet çok söyledim. Çok söyledim.
Çok tabii ki yani. <laughs> 1 milyon.
bereket çubuğu.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Kadınlar günde ortalama kaç kelime konuşur? Oo. <laughs> Evet. Yani <laughs> bunu da keşke deseydim 1 milyon diye. <laughs> Belki daha yakın olabilirdi. <laughs>
Kaç kelime konuştuk?
Evet.
Ağzından çıkan kelime sayısı mı yoksa mesela bir kelimeyi günde <laughs> hayır bir kelimeyi günde mesela 100 kere kullanıyor.
Yo, içinden söylediklerini sayarsak. Ha. Ya onu bilmem.
Bir mi sayıyor?
Ha, olabilir aynen. Günde kaç kelime?
Çok fazla ben.
Yani
Benimki hazır.
Tamam.
hazır.
Evet Demirkan, alayım cevabını.
2000 kelime. 2000 kelime.
2000 kelime. Evet, sen 100.000 kelime dedi.
Ben 100 bin dedim. Abartmış olabilirim.
Cevap 20.000'di. Demirkan kazandı. Evet, 20.000.
Önce 10 bin diyecektim. Daha sonra bir sıfır daha ekleyeyim dedim. Çok fazla.
Gayet çekişmeli gidiyor şu anda yarışma.
Belli abi.
4-4 oldu ikisi de. Peki güçlü kadınlar günde kaç kelime koyuyor? Öyle bir soru yok. <laughs> Ben şaka yaptım.
Milyon. 2 milyon.
<laughs> 1 milyon doğru. Türkiye'de ilk sinema gösterimi hangi yıl yapılmıştır?
İlk sinema gösterimi.
Evet, ilk sinema gösterimi hangi yıl yapılmıştır?
Atatürk izlemiş mi?
Bilemem.
İlk sinema gösterimi.
Benim cevabım hazır.
1914.
Evet, Sezer senin cevabını alayım.
1750.
1896 cevabıyla Demirkan yaklaşıyor ve puan Demirkan'a gidiyor.
Ben de
Bu soru Demirkan'ın ilgi alanı olan bir soru.
önemli. Zurna.
Adana kebabın bir porsiyonu en az kaç gram olmalıdır?
Bir porsiyon en az kaç gram olmalıdır?
Etinin mi yoksa tamamının mı?
Yok, Adana'sının, yani o Adana et kısmının.
Tamam. Benim cevabım hazır. Hatay sandığım kişi kazandıracak mı?
Evet, Hatay Sandıkçı'nı buradan selam olsun. Severek izliyoruz.
100 gram.
100 gram. Evet Sezer, alayım cevabını.
80 gram.
80 gram.
Aa yaklaşık şey çok
Evet, sizce hanginiz kazandı?
Sezer kazandı.
Yani büyük ihtimal ben kazandım.
77 falan hatta.
Adana kebabın bir porsiyonu en az 180 gram olmak zorundaymış ve Demirkan kazanıyor. Öne geçiyor, 6-4'lük bir önderlik.
Ama normalde 180 gram falan değil abi.
Abi evet, tavuk katıyorlar hatta içine, öyle bir şey var.
Harbiden yani. Yarısı bile yoktur yani.
<laughs>
15 yıl önce falan belki olabilir de.
Evet, bir sonraki soruma geçiyorum. Şu anda 6-4 Demirkan önde. İzlanda'da kaç tür karınca yaşamaktadır?
İzlanda'da. Kaç tür karınca?
İzlanda'da kaç tür karınca yaşamaktadır? Sadece İzlanda nüfusu dahilinde.
Kaç tür karınca var ki sen?
Karınca türü olarak mı, karınca sayısı mı?
Kaç tür? Tür soruyorum, evet.
Tür demiş değil mi? Tamamdır.
Benim cevabım hazır.
Benim de hazır.
Evet, göster Demirkan.
7000.
8000 demiş. Sezer bakayım cevabına.
Ben 10
10.000 demiş. İkisi de yakın cevaplar. Fakat sadece bir kazanan var.
Umarım ben kazanırım.
İzlanda'da sıfır tür karınca yaşamaktadır arkadaşlar. İzlanda soğuk iklim olduğu için hiç karınca bulunmamaktadır. Bu yüzden Demirkan kazanıyor. Ve Demirkan şu anda
Kaç olsun? İki yazmıştım. Sonra 8 güne döndürdüm.
<laughs> 7-4'lük bir durum söz konusu.
2 döndürdüm.
Demirkan'ın kazanmaya çok yakın. Sadece bir soru daha bilirse Demirkan galibi oluyor yarışmanın.
Evet.
Bu arada kazanan ne kazanıyor ondan bahsetmedik. Sürpriz saklıyorum sana.
Zurna mı? Zurna mı? Zurna.
<laughs> Bir dakika, sakin, kamerayı sallama. Rus hükümeti gelirinin yüzde kaçını vodka satışından sağlamaktadır?
Benim cevabım hazır.
Evet.
Benimki de hazır.
Alayım cevabını Demirkan.
%7.
Evet Sezer.
Benim %34 şu aradaki sayısı yani.
Hı hı. Evet. Hazırsanız cevabı açıklıyorum. Rus hükümeti gelirinin %10'unu vodka satışından sağlıyor ve Demirkan yarışmamızın galibi oluyor. Tebrik ederim Demirkan. Öncelikle nasıl hissediyorsun ve ne kazandığını merak ediyor musun? Onu söyleyeyim.
Çok merak ediyorum onu. İnşallah zurnadır. Tek duam bu yönde.
Hı hı.
Çok mutluyum. Yani comeback atarak geldim buralara. Geri dönüş yaparak geldim. Bazı sorularda çok abarttım ama genelde yakın cevaplar verdiğimi düşünüyorum. O Roma sorusunu ya o dalgınlığıma gelmiştir.
Evet.
Mutluyum.
Evet Sezer, senin de duygularını alalım.
Yarışmacı arkadaşı da tebrik ederim bu arada.
Hı hı.
Çok güzel yarıştı.
Ben kaybettiğim için biraz üzgünüm açıkçası.
Hı hı.
Ama yine de sonuçta bir oyun. Daha sonrasında biraz öne geçmiştim. Rakibimi biraz hafife aldım sanırım. Daha sonrasında geri döndü.
Evet. Güzel başlamıştın aslında.
Evet, güzel başlamıştık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyorum yarışmacı arkadaşım da tekrardan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, bu arada Demirkan'ın ödülünü söylüyorum. Tamı tamına IBAN'dan 10 TL kazandı Demirkan.
Hadi be.
Evet, 10 TL nakit para kazandı IBAN adresi üzerinden.
İyi koyarsın abi.
Evet ama şu an sıkıntı şu, benim hesabımda 8 lira 26 kuruş var. Onu bir şekilde kapatırız.
Olsun.
Sen
Sen. Ben sana 2 lira atarım. Sen bana 10 lira
<laughs> Evet, böyle bir yarışmaydı bu da. Yarışmacı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu ilk bölümdü, pilot bölümdü.
atarsın.
Daha farklı yarışmacılarla, daha farklı konuklarla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Burası çok ünlü bir yer değil mi abi?
La ünlü de Merkez Bankası mı ziyaret edecek yani?
Ha? Bak günde 1 milyon kişi gelse dedim. La oğlum İtalyan nüfusu ne zaten? Hiçbir şey. Ama buraya yani millet gezmeye geliyor. 1 milyon gelse dedim.
Ya 1 milyon 1 milyon dolar euro ne demek sen biliyor musun?
Abi yok mu 100 euro atan falan?
La çeşme, hayır bu çeşme şey değil yani. Çeşmeye kim 100 euro atacak?
Satayım.
Çeşme lan, çeşmeye 100, çeşmeye kağıt para atılır mı ya sen lan?
Doğru ya, doğru ya. Ben
<laughs>